Geçtim.
Bir domuz. Ne? Bir TNT.
Sla. <coughs>
Slime ball. Dun, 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 dun.
Slime ball mu? Bu oyunun adı o mu yoksa?
Slime ball Mineplex'te olan bir oyun.
Vur vur. Aslında biliyor musun? Aslında bu oyun daha önce galiba Core MC oyununda vardı. Server'ında vardı. Ama o server kimse bilmediği için bunlar herhalde çaldılar.
Ha.
Lol.
Tam futbol gibi ama slime'la.
Evet. Hem de Minecraft'ta. O yüzden çok güzel bir oyun.
Evet.
Koşuyorum ileri.
Oh, lag.
Vurun topu, vurun oğlum. Vur oğlum.
Ya hayır.
Vur.
Lag. Selim nerede? Nerede? Nerede?
I am telling you that. Hadi gol. Abi
Hayır Selim. Stadı kaybettim.
kalelerin içine girdim ya.
Stad nerede?
<laughs> Ya. Za.
Ya Selim.
Lol. Sağ gelmen gerekiyor oğlum.
Lobi 11.
Zayk.
Hadi. Hadi lobi 11.
Oh, kaleye vuracak gençler.
Ha, lobi 11 demiş.
Go! Kendi kalesine attı ya.
Selim, stad nerede?
Ne? Abi biri coin party bomb attı ama bu oyun daha eğlenceli.
Aa, buldum. Buldum. Hı? Tamam, geri geldim. Kırmızı takımdayım.
Güzel, ne haber?
Aa, evet, biri gol attı.
Bu Amy Burns de bir kendi kalesine bir de bizim kaleye atıyor.
Hayır, hayır, aynen.
Değişik çıktı. Oğlum bizim kalecimiz yokmuş. Kaleci kaleye geç. Ben kaleci olmam lan. Yok öyle.
Sen hangi takımdasın?
Ben şu an maviyim. Abi şu an mavi iki kişi galiba. Ve sizi hala eziyoruz. Gol!
Hayır, aslında ezmiyorsunuz.
Ama yeniyoruz şu an.
Ben o takıma gelince 4 gol attım.
Bana ne? Oğlum bizim takım tek kişi.
Banana.
Bizim takımda tek ben varım, farkında mısın?
Gol. Geleyim lan.
Gelsen iyi olur.
Team Blue.
Yeah, let's go. Represent boy, represent.
Hadi ikimize karşı herkes.
Vurdum. Abi top içimden geçti. Bu ne ya?
Hayır.
Oo, bravo.
Kurtarmaya çalışıyordum.
<laughs> Olsun olsun, bravo. Abi top yine içimden geçti lan.
Onu vurdum mu?
Bu ne ya?
Onu vurmadım mı?
Kendi kalene niye atıyorsun sen? <laughs> Go! Direkt! Sabri! Vur, vur oğlum. Sen de o gol. Gol. Abi top içimden geçti. Vuramadım. Gol! Mr. Bacon MVP. Bir domuz. O gol attı sayın seyirciler.
Bam bara bam baram baram. F5 mod desem yalan olur.
O bu oyunda çok kötü olur herhalde.
Evet.
Aslında lag'i, hayır. Lag hiç azaltmıyormuş. Onu fark ettim.
Niye azaltsın ki?
Bilmiyorum. O abi yine mi F5'teyim? Oğlum benim eşyalarım resmen durdu gibi.
Helal olsun Nose altı wrench.
Aynen, eyvallah. Appreciate that. Oo, bir daha kendi kalesine attı. Vur oğlum. Bak üstünden geçip duruyor, bu ne ya? Vur oğlum, vur. Vurmuyorlar ki bunlar. Vur. Hadi. Aa! Go! Aa, ne? Aa. Bravo, gol attın. Aferin oğlum. Bir anda gol. Oğlum sen konuşsana.
Ne? Ne oldu?
Videon var ve konuşan tek kişi benim.
Söz.
Class.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oha. Biraz dedim, çok fena lag oldu bende.
Aya. Ya, galiba server biraz laglı.
Aynen.
Aynı anda lag oldu.
Aa abi keşke ona bir gol bulabilsek.
What the?
Vur oğlum. Ama dışarı vur, dışarı vur. Aferin. Koş şimdi, koş ileri.
Ya. Hayır. <laughs>
Oo, bravo. <laughs> Gari. O Sinan'dan güzel bir vuruş, kafa vuruşu. Top fazla ana kaçtı.
Thanks. Ne?
Ne? Gol olmadı mı?
O goldü.
Bence de goldü.
Hayır ya.
Ya. Ya. <laughs> Goldü o ya.
So ayıp yani.
Abi yapma şunu. Yine gol olacak.
Ya. Ha evet.
Aa, girmedi, güzel. MZD.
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 Herkes maviye geçti.
Aynen.
Red time.
Okey.
Kendime karşı hepiniz. Öbür adam AFK.
Lol. Hayır değil.
Değil mi? Ha aynen değil.
Değil galiba. Yürüyor.
Gol!
Ya o. Sen bu oyunda OP'sin ha.
2 OP.
For you.
O kadar ünlüyüm ki ben gidince bir yere herkes geçiyor. Wow! Wow!
Gol.
Wow! Get out of the stadium!
Bravo MZD.
Get out of the stadium!
O MZD
Get out of the stadium.
Takım değiştiriyor ha. Mesela takım değiştiriyor. Bakıyorsun mavi, bakıyorsun kırmızı.
Bu MZD benim kankim.
Benim değil. Çünkü hep takım değiştiriyor.
Gol! Ha, olmamış.
Hadi be. Kendi kalesine atacaktın az daha.
Nerede?
Gol.
Hayır.
Aa, ne? Golü ben attım. Ya öf. Bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Sabah sabah. Sabah değil gerçi ama olsun.
Sabah sabah mı?
Akşam oldu bizde. Lol. Touch.
Ha, touch. Böyle bir oyunda touch.
<laughs> Olabilir yani, bilmiyorum. Jones Barbecue Foot Massage.
No. Aynen. Bizim kalecimiz de var.
Jones Barbecue. Bizim hiçbir şeyimiz yok şu an.
Yalnız herkes...
Oğlum. Ama aynen.
What the heck?
Sen sanki ünlüsün he. Sen takım değişince herkes takım değiştiriyor.
Yo, bendim. Mavi yapayım mı?
Bana da öyle. Ama sen takım değiştirince herkes takım değiştiriyor.
Ya lololo. Neredeyse.
Efendim. Yaptım ödev. Yaptım ödev.
Jordan.
Bir dakika. Efendim.
Ya.
Tamam. Ha, tamam.
Ne oldu?
Geri geldim.
Yay. Ah, çok uzun sürüyor.
Jones Barbecue Foot Massage.
Bir sonraki son gol.
Emin misin?
Evet.
Hadi gol atacağım.
Videos cannot be this big yani.
Oğlum millet videoları çok. Ha, biliyor musun? Bence part 1 part 2 yap.
Hı?
Bence part 1 part 2 yap.
Ha, aynen. Evet. Aslında bir tane daha oynayalım mı?
Birinci partın sonra görüşürüz.
Hı?
Efendim?
Ya da son gol bu olsun.
Ha, tamam hadi son gol boss. Abi yukarıda hayvan gibi bir Minecraft şey varmış.
Neye?
Yazısı var.
Aynen.
Ya amblemi var. Gördün mü sen onu?
Evet. Bizim kafamıza göre bu golü atan kazanıyor.
Aynen. Abi ben şu an inanılmaz lagliyim.
Oyun biraz laglı.
No shit.
Yalnız Jordan! Ya Jordan değilmiş.
Yeah!
GG kırmızılar benim kafamda kazandı.
GG. Tamam. O zaman part 2, tamam mı?
Tamam. İkinci bölümde görüşmek üzere.